Bugün sosyoloji alanından oldukça yoğun ve düşündürücü bazı teorilere odaklanıyoruz. Görevimiz aslında bu karmaşık fikirleri sizin için biraz daha hani anlaşılır kılmak, temel argümanları, çarpıcı noktaları öne çıkarmak istiyoruz.
Aynen. Özellikle Andre Gunder Frank'ın bağımlılık teorisi var. Ralph Dahrendorf'un çatışma teorisi. Bir de kısaca Frederick Taylor'ın bilimsel yönetim ilkelerine değineceğiz.
Evet, bu teorilerin her biri toplumdaki güç ilişkileri olsun, süregelen eşitsizlikler olsun, toplumsal değişimin motorları olsun, bunlara farklı açılardan bakıyor, bazen de bayağı zıt açılardan.
Kesinlikle. Amacımız da bu farklı bakış açılarını sizin için biraz daha netleştirmek, belki karşılaştırmak olacak.
Harika. O zaman Andre Gunder Frank ile başlayalım mı? Frank'ın temel tezi bayağı sarsıcı diyebiliriz. Diyor ki, Üçüncü Dünya ülkelerinin geri kalmışlığı hani kendi iç sorunlarından falan değil.
Evet, tam tersine batılı merkez ülkelerin onları kasıtlı olarak sömürmesi ve az gelişmiş bırakmasından kaynaklanıyor diyor.
Ve bunun kökleri de epey eskiye, sömürgeciliğe dayanıyor. Mesela şey örneğini veriyor. İngiltere'nin kendi tekstil sanayisini korumak için Hindistan'daki yerel sanayiyi baltalaması gibi.
Doğru. Ve Frank'a göre bu sömürü günümüzde de devam ediyor aslında, sadece şekil değiştirmiş durumda.
Nasıl yani?
Şöyle, çok uluslu şirketler aracılığıyla sürüyor bu durum. Kaynaklar, ucuz iş gücü falan kullanılıyor hani Brezilya'daki Volkswagen fabrikası örneği gibi ama kar hep hep batıya yani merkeze akıyor.
Anladım. Frank buna bağımlılık zinciri mi diyordu?
Aynen öyle, bağımlılık zinciri. Zenginlik en tepedeki metropollerden çevre ülkelere, oradan da bu ülkelerin kendi içindeki kentlerden kırsal alanlara doğru yani sürekli yukarı ve dışarıya doğru emiliyor. Böyle bir hiyerarşi var.
Peki bu zincirde yerel elitlerin, yani Frank'ın komprador dediği kesimin rolü ne oluyor?
İşte onlar kilit noktada. Bu sistemde çevre ülkelerdeki yerel yönetici elitler yani kompradorlar batılı güçlerle işbirliği yapıyorlar ve aslında kendi halklarının sömürülmesine aracılık ediyorlar.
Batı'da onları destekliyor o zaman bu düzen sürsün diye.
Tabii genellikle bu ayrıcalıklı düzeni korumaları için işte askeri yardımlar vesaire ile bu elitleri destekliyorlar. Frank bu yüzden bu kısır döngüden çıkmanın çok zor olduğunu söylüyor. Ya Paraguay veya Çin gibi tamamen dışa kapanmak lazım diyor.
Ya da?
Ya da metropol ülkenin zayıfladığı mesela savaş gibi dönemlerde bağları koparmak ya da en radikal çözüm olarak devrim gerekiyor diyor. Bu konuda pek iyimser değil yani.
Anladım. Tabii buna karşı çıkanlar da var. Liberaller, Brandt Komisyonu falan bunu fazla radikal buluyor sanırım.
Evet, onlar diyorlar ki sömürgeciliğin belki bazı faydaları da olmuştur.
Çözüm sistemi yıkmak değil de güney lehine yeniden düzenlemek olabilir. Farklı bir bakış açısı.
Peki Frank'ın bu küresel sömürü analizinden sonra Ralph Dahrendorf'a geçelim. Onun çatışma teorisi de önemli. O da çatışmaya odaklanıyor. Ama onun çıkış noktası farklıydı, değil mi?
Evet, çok temel bir fark var. Dahrendorf için çatışmanın kökeni Marx'taki gibi mülkiyet değil, otorite. Herhangi bir organizasyonda, bu devlet olur, şirket olur fark etmez.
Yani bir hiyerarşi olan her yerde mi?
Aynen, otorite sahibi olanlarla olmayanlar arasında kaçınılmaz bir çıkar çatışması vardır diyor. Otorite sahipleri doğal olarak mevcut durumu yani statükoyu korumak ister.
Otoriteden yoksun olanlar da değişimi zorlar o zaman. Mantıklı.
Tam olarak bu. Bir taraf korumacı, diğer taraf değişimci. Ve Dahrendorf için önemli olan şu, otorite kişilere değil, onların işgal ettikleri konumlara aittir. Bu da sürekli bir güç mücadelesi potansiyeli yaratıyor. İnsanlar da çıkarları için gruplaşıyor o zaman.
Kesinlikle. Yarı gruplar, çıkar grupları, çatışma grupları falan oluşuyor. Ama bu illa topyekün bir sınıf savaşına dönüşecek demek değil. Hatta Dahrendorf, Marx'ın aksine teknoloji geliştikçe işçi sınıfının tek bir blok olmak yerine daha da farklılaşacağını savunuyor.
Nasıl yani farklılaşacak derken?
Yani işte vasıflı işçi, yarı vasıflı, vasıfsız gibi ayrımlar artacak, işçi sınıfı bölünecek diyor. Bu da Marx'tan önemli bir ayrım noktası.
İlginç.
Yani Dahrendorf çatışmayı sadece kötü bir şey olarak görmüyor anladığım kadarıyla.
Belki biraz garip gelecek ama toplumsal düzenin de bir parçası. Çünkü otoritenin kendisi baskıyla düzen sağlıyor.
Ve belki de denge sağlıyor.
Aynen. Özellikle demokrasilerde bu çatışmalar gücün kötüye kullanılmasını engelleyen bir denge ve denetleme işlevi de görüyor. Yani çatışma hem değişim hem de bir tür güvence aslında.
Peki, bu iki daha makro ve çatışma odaklı teorinin yanına bir de Frederick Taylor'ı koyalım dedik. Bilimsel yönetim, o bambaşka bir telden çalıyor sanki.
Kesinlikle bambaşka. Taylor'ın derdi çatışma falan değil, tam tersi. İş yerinde verimliliği en üst düzeye nasıl çıkarırız? Cevabı da işbirliğinde buluyor.
Nasıl bir işbirliği bu?
İşleri en basit görevlere indirgeyelim. Her işin en verimli yapılış şeklini zaman ve hareket etütleriyle standartlaştıralım diyor. İşçileri de parasal teşviklerle, mesela parça başı ücretle motive edelim. Tam bir yönetim devrimi öneriyor aslında.
Yani Frank ve Dahrendorf güç mücadelelerine, eşitsizliklere bakarken Taylor daha çok rasyonel, herkesin kazanacağı bir sistem peşinde.
Aynen öyle. O işçiyi temel olarak ekonomik çıkarların motive ettiğini varsayıyor ve bilimsel yöntemlerle tasarlanmış bir iş düzeninin hem işverene hem işçiye yarayacağına inanıyor.
Bu da diğer iki teorinin vurguladığı sömürü ve otorite çatışmasıyla tam bir zıtlık içinde tabii.
Peki tüm bu farklı bakış açılarını konuştuk. Frank'ın küresel bağımlılık analizi, Dahrendorf'un otorite ve çatışma odaklı yaklaşımı, Taylor'ın verimlilik ve işbirliği vurgusu, hepsi aslında toplumdaki güç, eşitsizlik ve değişim dinamiklerini anlamak için bize farklı ama değerli araçlar sunuyor.
Kesinlikle. Ve belki de bitirirken dinleyicilerimize üzerine düşünecekleri bir soru bırakabiliriz. Bu farklı teorik çerçeveler ışığında siz günümüzdeki küresel eşitsizlikleri, belki kendi yaşadığınız toplumdaki ya da çalıştığınız kurumdaki güç dengelerini nasıl yorumlarsınız?
Evet, hangi teorinin açıklamaları size daha yakın geliyor mesela?
Ve belki de daha da önemlisi, bu anlatılan çatışma, bağımlılık ve katı verimlilik odaklı yapıların ötesinde daha adil, daha dengeli ya da belki bambaşka işleyen bir toplumsal veya kurumsal yapı hayal etmek, tasavvur etmek mümkün müdür sizce? Bu da üzerinde düşünmeye değer bir soru olabilir.